Merhaba arkadaşlar. Bugün L T R yüz yirmi beşimi varyatörünü söktüm tekrar. Çok fazla bir tozlanma yok. Debriyajını söktüm. Şimdi zımpara yapacağım. Ön varyatörü söktüm arkadaşlar. Ee, bu motorun arkadaşlar e, arka debriyajı, debriyaj tası ve ön varyatörü P C X yüz yirmi beş yüz ellilerle aynı. Bunun için merak ettiğim için söktüm arkadaşlar. Bir de şu orijinal kayışı söktüm arkadaşlar. Ee, şeyler başlamış. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ee, artık yani biraz biraz çatlamalar başlıyor. Bu arkadaşlar çok iyi bir kayış değil. Çin malı. Ee, kayışı, bu kayışı kenara atıyorum. Yedek kayış olarak kullanacağım. Kendim daha önce de sitede grupta paylaştığım gibi arkadaşlar orijinal kayışı, orijinal kayışımızı takacağım arkadaşlar. Şimdi ee, gördüğünüz gibi burada söktüm bayağı motoru. Ee, e, biraz oynuyor çünkü kayışı çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle yapayım, şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bu, bu kayışımı takacağım arkadaşlar. Ee, bu kayışta gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama diğer bu kayış biraz sert arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ufak ufak çatlamalar başlamış. Yarın öbür gün veya birkaç hafta içinde beni yolda bırakabilir arkadaşlar. O yüzden ben bu riske girmiyorum. Yedek kayış almıştım. Bu kayışı yedeğe alıyorum. Aldığım kayışı da gördüğünüz gibi takacağım. Dediğim gibi ben bunu e, varyatörü sökmemin sebebi P C X'le aynı mı diye P C X'in varyatörün milimetrik ölçülerini elime geçirdim. Buldum. Bunda, bunu da aynı milimetrik gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kompasla ölçtüm. Bu motor alt motor P C X arkadaşlar. P C X yüz yirmi beş de diyebilirsiniz, yüz elli de diyebilirsiniz. Bizim burada yapacağımız şey motorla ilgili her şeyimiz bence P C X yani.
Ben, piston da öyledir. Diğer şeyler de içindeki işte yağ pompası falan hepsi P C X'tir arkadaşlar. Bunun kanaatine geldim. Bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu hortum sürütüyor dedim ya, böyle bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu anda herhangi bir problem yok. Böyle böyle kaldı arkadaşlar. Böyle kaldı. Şimdilik böyle idare ediyorum. Bir sıkıntı yok ama herhangi bir problem yaşamıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani çok da kastırmanın anlamı yok. Burada iki cirt attım. Bir de sardım bunu. Böyle bu gayet çok da sıkmadım. İşimi görüyor. Ama ileriki zamanlarda belki bir kombine sistemi iptal edip sadece ön ayrı, arka ayrı, e, ön hortumu da çelik yapmak suretiyle ayırabiliriz arkadaşlar. Böyle bu işi de çözebiliriz. Yani bunun üstünde de çalışmalar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi camım da çok şık oldu. Bayağı öbür cam, orijinal camı rüzgar, e, rüzgardan dolayı çok kesiyordu hızımızı ve çok sallıyordu. Bu, o camdan da kurtulduk arkadaşlar. Gerekirse o camı ya satacağım, camı kırılan bir arkadaşa satarım ya da ufaltırım, yani bir şekilde ufaltırım. Benim elimden geliyor. Yapıyorum o işleri. Evet. Şurada da dediğim gibi e, buradaki de sürtme olayını bitirdim arkadaşlar. Şu anda ne sürtme var ne bir şey. Hallettim onu. Hallettim orayı arkadaşlar. Bir de boyadım. Ezdim onu. Boyadım. Vuran yeri. Bu işi de çözdük arkadaşlar. Motorumuz gayet iyi. Bir Honda kalitesinde bir motor arkadaşlar. Herkese iyi sürüşler diliyorum. Kanalımı abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Lastiğiniz düz bassın. Lastiğinize taş değmesin. İyi akşamlar.